Darbe nedir baba? Bu sesler, bu çığlıklar, selalar okunuyor. Asker mi bu abiler? Korkuyorum. Nereye gidiyorsun baba? Annemden helallik alıp saçlarımı koklayarak çıktığın gece. Uçakların camlarımızı, silahların yüreğimizi titrettiği gece. Annelerin evlatsız, çocukların babasız kaldığı gece. Dedemin gözyaşlarıyla Kur'an okuduğu gece. Sadece havanın değil, hayatların karardığı gece. Vatan sahipsiz kalmasın diye adımın yetim kaldığı gece. İşte o gece ben çok büyüdüm baba. Paletlerin altında kaldı çocukluğum. Küçücük yüreğime kocaman bir kor düştü. Ama vatan düşmedi baba. Senin alnından akan terleri ve rüzgara karışan gözyaşlarımı gördüğüm gece. Yekpare bir ruh bıraktım vicdanıma. Satılmış vicdanların kendi halkını vurduğu gece. Hiç unutmuyorum baba. Şehit nedir diye sormuştum sana. Özlemle anlatmıştın bana. Bir insan Rabbinin rızasından yana, vatanı için düşerse toprağa, kefensiz gömerler onu düştüğü topraklara. Ve bil ki kızım, şehitler ölmez demiştin bana. Ama ben sana, ama ben sana yetim nedir diye soramamıştım baba. Sorsaydım kendimi bulur muydum anlattıklarında bilmiyorum. Bildiğim tek şey, şimdi sen benim şehidimsin. Ben de senin yetimin. Darbe ne ki baba? Bu meydanları mı susturacaklarmış? Söylesene baba, hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Yıldızların Rabbi şahit olsun ki başaramayacaklar baba. Hainler kurdukları tuzaklarda yok olacaklar. Çünkü benim Allah'ım tuzak kuranların en hayırlısıdır. Kula kulluk etmeyeceğim baba. İnsanların onurunu çiğneyerek, inançlarını kullanarak atılan her adıma set olacağım. Vatanımın ekmeğini yiyip, emeğini, alın terini bizlere silah olarak doğrultanlara ve onların karşısında onurlu bir şekilde kıyama duranları unutmayacağım baba. Ve bir gün çocuklarıma on beş Temmuz fotoğrafını gösterdiğimde şöyle diyeceğim. İşte bu tankın önünde duran benim babamdı. Şehit o. Ben sonun şahidi. Biricik kızı.